Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Dolar tarafından başlamak istiyorum. Özellikle dolar 27 bandına yerleşti arkadaşlar. Ve bu bölgeden yukarı gitmek istiyor. Bu bölgede yatırımcılarımız için uzun zamandır takip ettiğimiz bölge zaten belli, 27,5 seviyesine kısa noktada, kısa vadede bir hareket yapması çok normal karşılanabilir. Tabii ki Merkez Bankası'nın buradaki hamlesi, tutumu çok önemli olduğunu defalarca konuştuk ve konuşmaya devam ediyoruz. Bu noktada bayrak flama burada yukarı yönlü hareketini devam ettirmesi noktasında da elbette ki hareketliliği tetikleyen bir diğer unsurlardan olabilir arkadaşlar. Artık bu ay Merkez Bankası para politikası toplantısından çıkacak karar daha da önemli hale geldiğini hepimiz görüyoruz ve zaman içerisinde şahit olmaya devam ediyoruz sevgili dostlarım. Zaman içerisinde dolardaki hareketlilikleri hep beraber gördük arkadaşlar. Kur üzerinde bir baskı yaratılıyor ve bu baskının önemli olduğunu sizlere söylemiştim. Şimdi bu çizgileri kaldıralım arkadaşlar. Şöyle haftalık grafikte bir inceleyelim neler yaşamışız, neler görmüşüz son dönemde. Arkadaşlar gördüğünüz üzere dolar tarafındaki hareketliliği takip ettiğimiz alan burada net bir şekilde belli. Ve bu bölge alanının içerisinde şunu söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Bakın ne zaman ki kuru biz tutmuşuz, bir şekilde baskılamışız. Kur bıraktığımızda arkadaşlar hareketi devam ettirmiş. Bu noktada özellikle baskılamaya başlanılan bölge 3 aşağı 5 yukarı burada arkadaşlar. Yani 48 çubuk yapmışız burada. Yani 48 hafta tekabül ediyor. O da arkadaşlar hemen hemen bir yıllık, yani 12 aylık bir sürece tekabül eder. Zaten Haziran 22'den Mayıs 22'ye baktığımızda gerçekten de arkadaşlar bir yıl bu seviyede tutulduktan sonra nasıl bir fırlama yaşandığını hep birlikte gördük ve şahit olduk. Ve buradaki yükselişin değerini de hep beraber arkadaşlar ölçtüğümüzde %37'lik bir kur oynaklığı, kur şoku karşımıza çıktı. Burada yine aynısını yaparlar mı? Bu bizim için önemli. Bu bölgede tekrar kuru özellikle yerel seçimlere kadar tutmayı devam ettirirlerse, bu hatayı yaparlarsa önümüzdeki süreçte yeni fiyatlar, yeni alanlar konuşmamız elbette normal olacaktır. Ama şu an için konuşmamız gereken önceliğimiz arkadaşlar, yine söylüyorum, rasyonel politikalara dönüş ve Eylül ayında özellikle orta vadeli eylem planı açıklanmalı ve bu noktada ekonomi için öngörülebilir denilen noktalarda neler vaat ediliyor, hangi unsurlar var, buna bakmalıyız. Yani arkadaşlar seçimden sonraki dönemde özellikle 100 bin lira bir kredi için 200 bin lira geri ödemeli teklifler sürekli geliyordu bana. Şimdi aynı firmadan aynı teklif 100 bin lirayı 130 bin lira olarak geri ödemeli geliyor hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı. Yani arkadaşlar burada bankalar tarafında sanki bir kredilerde yumuşama mı görüyoruz acaba diye düşünmüyor değilim. Bu noktada yeni paketler mi çıkacak, yeni duyumlar mı alacağız? Bakalım, göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı da özellikle ilk ev edinimi olacak kardeşlerimiz için bir proje başlatacaklarından bahsettiler ama burada tabii ki sadece sıfır konutlar dahil edilirse maalesef hiçbir faydası olmaz arkadaşlar. Belirli bir kesimi olur. Burada ikinci el fiyatlarında da ikinci el piyasasında da bu krediler kullanılabilir olmalı ve bir şekilde insanlar bunu kullanmalıdır. Yoksa arkadaşlar öbür türlü olmaz bu işler. Her zaman için şunu söylüyorum. Acele etmeyle yaptık, yani yapmak için yapılıyorsa maalesef olmaz. Sadece konutların fiyatını arttırdığıyla kalır. Yani alamayan yine alamaz, ulaşamayan yine ulaşamaz. Bu konuda da daha dikkatli olurlar umarım. Umarım daha önceki yaşanan sorunları görmüşlerdir ve buna bir çare olsun diye insanları harekete geçirirler diye sizlere söylüyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, bir önemli konu daha var burada. Altın ons. Altın ons neden yükselmiyor hocam? Altın onstaki düşüş nereye kadar devam edecek diye çok baskı yapıyorlar. Israrla soruyorlar. Yani arkadaşlar bu bölgede altın onsun geldiği bölge belli. Aşağı yönlü bir kama var. Bu hareketin yukarı yönlü patlaması demek 1928'lere kadar sert bir yükselişi getirecek manasını elbette taşır. Ama bu bölgenin altında güvenli alım bölgesi dediğimiz nokta bizim 1860 bölgesine kadar olan aralıktır diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu bölge sarı alan olarak çizdiğim bölge bizler için toplayıcıların, alıcıların devreye girdiği bölge olabilir. Ama burada daha önce gelecek bir kırılım elbette ki yukarı yönlü taşıyacaktır. Burada altın ons tarafındaki bu geri çekilmenin ben sadece bir fırsat olduğunu ve uzun zaman gram altın tarafında yatırım yapmak için para biriktirenler, aylıklarından, maaşlarından para biriktirenler için bu oyalama hareketlerinin sadece fırsat olduğunu düşünüyorum. Ben hala özellikle gram TL tarafında da söylemiş olduğum, çizmiş olduğum alanın içerisindeyiz arkadaşlar. Bu bölgede yeni bir kırılım gelmediği sürece, yani aşağı yönlü giden bu kırmızı var ya arkadaşlar, bu kırılmadığı sürece yukarı yönlü, aşağı yönlü düşüş devam edecektir. Ama bakın güvenli alım bölgesi dediğimiz alanlara, keşke bu bölgelere inse de alım yapabilsek dediğimizde fiyatlar arkadaşlar 1720'lerdeydi. Bugün fiyatlar 1659'lara kadar gelmiş bakın. Bu bölgelerde bizler için önemli alım fırsatları vermeye devam ediyor. Burada özellikle gram altın alacak kadar durumu, yani durumu olmayan demeyelim arkadaşlar da, yani birikimi 1 gram altın etmiyor ama 500-600 liralık alım yapmak isteyen insanlar olabilir. Bunlar da altın fonlarında değerlendirebilirler diye söylüyor. Yani arkadaşlar Tefas'tan şöyle bakmak gerekirse arkadaşlar, kıymetli madenler Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz garanti portföy altın fonu, iş portföy altın fonu. Bakın arkadaşlar, son bir ayda %1, %2'lik getirileri var. Neden? Altın onstaki düşüşü hepimiz görüyoruz. Dolar tarafındaki sabit giden hareketten dolayı bir ay böyle ama uzun vadeye baktığımızda da yani 257, 523, %62, %52 yıl başından bugüne. Yani arkadaşlar burada yeni bir birikim yapmak isteyenler de bu şekilde alabilirler. Mesela iş portföyün altın fonuna bakalım. Son fiyatı 0,17 kuruş. Yani burada dediğim gibi daha düşük miktarlara daha çok pay alabilirsiniz. Aynı şekilde altın ne kadar yükseldiyse, ne kadar getiri getirdiyse 3 aşağı 5 yukarı buradaki majör fonlardan da alabilirsiniz. Yani garanti portföyün altın fonuna bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar. Yani değişen fazla bir şey olmaz arkadaşlar. Burada da yani altın ne getirdiyse zaten grafikte açın bakın 5 yılda bugün, yani bugün itibariyle bugünden geriye 5 yıl, yani 15 Ağustos 2018 tarihinden bugün altın ne getirdiyse buradaki fiyatlarda arkadaşlar %10'luk 15'lik belki sapmalar olabilir. Onun haricinde hemen hemen aynı olur. Bu noktada da burayı atlamayalım diye hatırlatmak isterim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bir diğer unsur, bir diğer önemli konumuz ise borsa. Borsa tarafında yatırımlarına devam eden kardeşlerimiz elbette sıkıntılı süreçlerin içerisinden geçtiğini zannediyor ama hala öyle büyük bir sıkıntılı sürecin içerisinde olunduğunu da ben şahsen düşünmüyorum arkadaşlar. Bugün kapanışlar öncesinde fiyat hareketliliklerine baktığımızda 7690 endeks bölgesinde olduğumuzu görebiliyoruz ve bu noktada önemli olduğunu sizlere daha önce söylediğim hareketlerden de görebiliriz. Burada dolar bazlı 287 285 bölgesine bir hareketin gelmesini çok normal karşılarız arkadaşlar. Bu bölgenin üzerinde dolar bazlı tutunamadığı sürece elbette geri çekilmeleri normal karşılayacağız diyebilirim arkadaşlar. Yani burada şu şekilde çizmek gerekirse 285 bölgesi arkadaşlar, bu bölgenin üzerine kalıcı olmadığı sürece, dolar bazlı bu bölgenin üzerinde kalıcı olmadığı sürece aşağı yönlü tabii ki 275 dolar seviyelerini tekrar test edebilir. Bu geri çekilmeler çok normaldir. Dolar bazlı fiyatların ucuzlaması, yeni alıcı bulması, yeni alıcı grupların devreye girmesiyle yeni zirveleri denemesi için bir fırsat olabilir. Onun haricinde ben kalıcı bir düşüş şu an için beklemediğimi bir kez daha söylemek istiyorum. Ama tabii ki piyasa yapıcı ben değilim arkadaşlar. Burada yükselen kanalın içerisinden bozulur, düşen kanala girer. Orası ayrı bir dünya. Lakin şu an hareketlilik yukarı yönlü giden majör bir yükseliş hattımızın olduğunu unutmamamız gerektiğini bir kez daha sizlere söylüyorum. Bu noktada sadece yatırım yaparken özellikle Bilanço fiyatlarını araştırdığınız, bilanço fiyatına göre ucuz kalmış gerçekten sağlam şirketler, firmalar, bunlar sizler için önemli unsurlar olsun. Bu noktalarda birikim yapıyorsanız, eğer önünüzde uzun vade bir yatırımcıysanız arkadaşlar kaybetmek gibi bir şey olması bence mantıklı birisi için yani arkadaşlar kolay görünmüyor. Şimdi kaybetmek için çok uğraşmak gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Yani sen ürün alırsın, mal alırsın, paranın hepsiyle alırsın. Düşmeye başladıktan sonra kaybettim zannedersin, zararına satarsın. Ama satmadığın sürece hiçbir zaman zararda değilsin. Piyasalar öyle bir gün gelir. Belki bir gün sonra, belki bir ay sonra, belki bir yıl sonra senin aldığın fiyatın bile 2-3 katına çıkar. Haberin bile olmaz ama sen zararına sattığın için o platforma, o bölgeye küfürle bakarsın, kötü bakarsın. Yani böyle durumlara gerek yok arkadaşlar. Bunları yapmaktansa benim söylediğim gibi gerek fonlarda gerek hisselerde sağlam majör portföyler oluşturmak her zaman mantıklı olduğunu bir kez daha söylüyorum. Ve bu noktada genel piyasa beklentilerimi sizlere aktarmış oldum arkadaşlar. Bu ay önemli olan kritik bölgemizi unutmayalım. Merkez Bankası para politikası toplantısına odaklanmış durumdayız. Merkez Bankası para politikası toplantısından çıkacak kararlar sonrasında dolar, borsa, altın, gümüş hepsini tekrar değerlendireceğiz. Hepsini tekrar konuşacağız. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Bol kazançlı, güzel işlemler yaptığınız bir hafta olsun. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.